Hayırlı sabahlar. 14-28 Mayıs seçimlerinden çıkan netice ortada. Çok kimsenin aklına yatmadı açıklanan sonuçlar ve makul bir izahını hala bulabilmiş değiliz. Ama netice itibarıyla bu neticelere göre, bu sonuçlara göre ülke devam ediyor, ettiriliyor ve aslında bu sonuçlar tek adam rejimini bitirmek noktasında bu neticenin alınmasının ne kadar zor olduğunu da bir kez daha çok kuvvetli bir şekilde göstermiş oldu. Yani işin hafife alınacak bir tarafı yok. Tek adam rejimi devam ettikçe ve yerleştikçe bu rejimden kurtulmak da o kadar zorlaşacak. Bütün kurumları eline geçiren, bütün kurumları kontrolüne alan, sistemin tamamını kendi hakimiyetine alan bir rejimle demokrasi görüntüsü altında devam eden ve kendi kontrolündeki seçimlerle mevcudiyetini ve varlığını ve devamını sağlayan bir rejimle mücadelenin çok daha zor olduğunu ve olacağını gösteriyor. Şimdi vaziyet bu iken işin hala farkında olmayanlar, durumun ciddiyetinin, vahametinin farkında olmayanlar var. Siyaset aleminde de var, muhalefette de var. Sözüm ona tek adam rejimiyle mücadele ettiğini söyleyip de seçimden sonra gene bu farkındalığın çok çok uzağına savrulanlar var. İşte velhasıl tuhaf bir tabloyla karşı karşıyayız. Ama bize düşen durumu iyi okumak, doğru analiz etmek ve tek adam rejiminin bize neler kaybettirdiğini, ülkeye neler kaybettirdiğini anlatmaya devam etmek. Yani milletin büyük bir ekseriyetinin bunu anlaması lazım ki seçimlerde tek adam rejimini sona erdirecek, demokrasi içerisinde sona erdirecek bir irade oluşabilsin, ortaya çıkabilsin. Bu itibarla tek adam rejiminin ülkeye neler kaybettirdiğini bir kez daha burada ana hatlarıyla, satır başlarıyla sıralamakta fayda görüyoruz. Ve bu çabaların, anlatma çabalarının daha güçlü bir şekilde, daha yaygın bir şekilde devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Dediğimiz kayıplar listesini şöyle ana hatlarıyla bir gözden geçirecek olursak, bir defa demokratik hukuk devleti kriterlerinden iyice uzaklaştık tek adam rejimiyle. Seçilmiş meclisin, milletin oylarıyla seçilen meclisin ağırlığı ve işlevi neredeyse tamamen kayboldu. Hem yasama fonksiyonu hem de denetim fonksiyonu çok etkisiz. Ve yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı tümüyle sıfırlandı neredeyse. Yargının kontrol altında olduğu emir komutayla anayasanın yapılamaz, edilemez şeklindeki hükümlerine rağmen talimatla işlediği bir ülkede bağımsız yargıdan, hukukun üstünlüğünden bahsetmek mümkün değil. Masumiyet karinesiyle suç ve cezanın şahsiliği ilkeleri, ceza hukukunun en temel prensipleri bunlar. Adil yargılanma ve savunma hakları, fikir, ifade, basın, seyahat ve teşebbüs özgürlükleri, mülkiyet ve mesken dokunulmazlığı. Evlere baskın yapılıyor. Mesken dokunulmazlığı bir temel hak iken sabahın köründe baskın yapılıyor ve insanlar karga tulumba hala içeri tıkılıyor. Hani rahmetli Demirel'in Churchill'den aktardığı demokrasi tarifinde sabahın köründe kapı çalındığı zaman bunun sütçü olduğundan emin olmanın adıdır demokrasi. Ama içinden geçtiğimiz süreçte sütçü değil, terör ekipleri kapıyı çalıyorlar, bazen de kırıyorlar. Bu temel hak ve hürriyetler görülmemiş şekilde ihlal edilip çiğnendi bu rejimde ve çiğnenmeye devam ediyor. Mülkiyet hakkı diyoruz. Birçok şirketin üzerine çöküldü, mal varlıkları gasp edildi vesaire. Ve hedefe konulan insanların da neyi var neyi yoksa zarar gördü. Bilgisayarlarına, telefonlarına el konuldu ve depolarda bekliyor şu anda. Yüz binlerce kişinin bütün temel hakları gasp edilerek KHK'larla yine ailelerle birlikte perişan edildiler, çoluk çocuk. Maaşları kesildi, sosyal güvenlik hakları iptal edildi, sağlık hizmetlerinden yararlanma hakları iptal edildi, pasaportları gasp edildi vesaire. Özelde de çalışmalarına müsaade edilmedi. Gasp edilen hak ve hürriyetler aynı zamanda tırmandırılan kutuplaşma ortamına da kurban edildi. Toplumun bir kesimi siyasi tarafkirlik psikolojisi ve hedefe konulan kesimlere yönelik ihanet suçlamalarıyla, terörist suçlamalarıyla demokrasi, adalet, hukuk, hak ve özgürlük konularında alabildiğine duyarsızlaştırıldı. Ailelere bile fitne sokuldu. Aile fertleri bile birbirlerine farklı gözle bakmaya başladılar. Aynı safta namaz kılan insanlar düne kadar birbirine düşman edildi.
Tasfiyelerle eş zamanlı olarak yürütülen algı operasyonlarıyla toplumun barışı, huzuru, güveni ve birliği darmadağın edildi. Üniversiteler susturulup etkisizleştirildi. Hem liyakatsiz atamalar hem de baskılarla. Medya tek sesli hale getirildi. Bağımsız medyada susturulmak için her türlü yola başvuruldu. İşte Yeni Asya'ya yapılanlar, resmi ilanının gasp edilmesi, basın kartlarının, gri pasaport hakkının gasp edilmesi ve algı operasyonları, troll saldırıları. Fikir hayatı tamamen çoraklaştırıldı. STK'lar, sivil toplum kuruluşları tek adam rejimine geçiş için kullanıldıktan sonra sessizce buharlaştırıldı. Bugün STK'ların ülke problemleriyle ilgili bir tavır koyduklarına şahit olmuyoruz. Halbuki tek adam rejimine geçiş sürecinde gazetelere sayfa sayfa ilanlar veriyorlardı, açıklamalar yapıyorlardı vesaire. Sözüm ona demokrasi adına. Ama şimdi kimseden ses çıkmıyor. Meslek örgütlerinden de ses çıkmıyor. Esnaf sanatkar odalarından da ses çıkmıyor. Vesaire. İş dünyası öyle. Gözaltı tutuklama ve ihraç furyasıyla yapılan tasfiyeler kurumlarda çok ciddi bir yetişmiş kadro zafiyetine ve boşluğuna yol açtı. Her alandaki tecrübe birikimi harcandı ve tüketildi. Alanlarında çok başarılı olan birçok insan değişik yaftalar vurularak ve daha doğrusu çoğuna aynı yafta vurularak tasfiye edildi, hapse konuldu, işten çıkarıldı, ihraç edildi. Bir kısmı yasal olmayan yollardan yurt dışına çıkmak mecburiyetini hissetti kendince. Beyin göçü dediğimiz hadise yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor. Demokrasi ve hukuktan uzaklaşılması ekonomi ve iş dünyasını da son derece olumsuz etkiledi. Çok sayıda firmaya ve mal varlıklarına kayyım darbeleriyle el konulması yerli ve yabancı yatırımcıları ürküttü. Onun için üretim yapılmayan bir ülke haline geldik. Yatırımcının üretim yapamadığı yerde de tabii ki bu yaşadığımız ekonomik krizler olacaktı, oldu ve olmaya devam ediyor. Hukuk güvenliğinin olmadığı yerde yatırım da olmaz. O zaman ne olur? İstihdam olmaz. Enflasyon, pahalılık, tüketimle ve inşaatla büyüme buraya kadar. Ve neticede işte bu içine sürüklendiğimiz ağır ekonomik kriz. Ekonomide bütün dengeler alt üst oldu. Enflasyon, işsizlik, pahalılık görülmemiş seviyelere çıktı. Gelir dağılımı çok bozuldu. Zengin çok daha zengin oldu. Fakirler de çok daha fakirleştirildi ve fakirleştirilmeye devam ediyor. Meclisin, hür medyanın, üniversitelerin, STK'ların, kamuoyunun, tecrübenin, ortak akıl ve istişarenin bypass edilmesi ve devre dışı bırakılması dış politikayı da krize soktu.
Neredeyse günlük günlük değişen tercih ve kararlar, diplomasi dilinin yerini alan ölçüsüz rest ve meydan okumalar ve sonrasında 180 derecelik keskin dönüşler hem çok kritik ve önemli dış ilişkileri zora soktu hem de Türkiye'nin dünyadaki imajını tahrip etti.